Tamam, başladı.
Başladı mı? Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz yine bugün günlerden cumartesi ve yine iş yok. Yine Teoman kardeşimiz işinin başında. Şöyle bakıyoruz. OSB taksi.
Karnı aç olan buyursun.
Karnı aç olan buyursun diyor. Murat kardeşimiz. Bizim siyah Apo. İşte gördüğünüz gibi. Evet, arabalar da burada yatıyor. Selameteyn. O da telefonla konuşuyor beyefendi. Teoman işte görüyorsunuz. Teoman iş başında. Hallediyor yine. Evet. Evet, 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 evet. Murat kardeşimiz de oturdu. Sokaklar bomboş. Teoman kardeşimiz hazırlıyor sağ olsun. Anamız ne kadar da olsa yüreğe dayanmıyor.
Baba yüreğe dayanmıyor, baba yüreğe.
Ana yüreğe dayanmıyor. Hallediyor. Evet.
Dostları bekliyoruz.
Herkesi çağırıyor. Anamız sağ olsun.
Babamız sağ olsun canım. Ha. Ya babamız sağ olsun, baba yüreğe dayanmıyor.
Anamız Teoman sağ olsun.
Canlı yayın yapıyor abi.
Anamız Teoman. <laughs> Sarılar da giymiş. Ankara Gücü Fenerbahçe.
Ha, Fenerbahçe değil, Ankara güçlü.
Ankara güçlüyüz diyor. Her yer Ankara Gücü diyor. Evet.
Tamam, kapat.
Kapat dedi, kapat.